Evet, FOÇA defteri açılsın, inciler ortaya saçılsın. Evet arkadaşlar, burada iki Almanca bir Fransızca kitabımız var. Defterlerimiz var, İtalya kodlamaları. Şimdi mükemmel bir fikir edindim. Direkt bir yılda 365 gün var ya, 366 üzerinden yapıyoruz bunu daha çok. 29 Şubat'ı da dahil ediyoruz. Tamam, bunları direkt denk gelen gününü yazıyoruz, tamam mı? Yani aslında süper asal sayılarda da benzer bir şey var ama orada 450 sayı olduğu için biraz ertesi yıla sarkıyor. Şimdi burada mesela 110, 120 üzerinden yapıyoruz, tamam mı? Aslında 180 üzerinden yapıyoruz İtalya, İspanya. Sonra 180 tekrar ediyoruz ama aynı vilayet içinde farklı yerler seçiyoruz, tamam mı? Yani aynı, yani province dedikleri şey işte. Floransa değil ama Floransa vilayeti içinde Fiesole mesela örnek olarak ünlü bir yer orası da Floransa'ya yakın. Biraz kuzeyinde. Ha, pisiler ortaya saçılsın hadi pisi pisi. Hani nerede yavru kediler? Manıklar nerede? Seni mi seveceğiz? Hadi mamalar gelsin, pisiler ortaya saçılsın. Hani nerede pisiler? Burada çok sayıda yavru kedi olması gerekiyordu ama bir tane kedi var maalesef. Onlar olsa severdik şimdi. Böyle FOÇA defteri açılsın, inciler ortaya saçılsın. Bakın hologramlı defter harika yani. Şimdi buraya istediğimiz yeri yazabiliyoruz yani İtalya'dan. En cici, en cici memleketler burada, tamam mı? Cici olmayan bir yer yok burada. Hepsi cici yani. Hatta defterimize ekstra bantlar bile alabilirdik ama hani onlar evet şu kısımlarda olabilir. FOÇA defteri açıldı, inciler ortaya saçıldı. Evet, bayağı güzel bir video oldu arkadaşlar. FOÇA defterleri bak bu kadar, ne kadar minik defterimiz olsa da hiçbirisi FOÇA defterini tutmaz. Evet. FOÇA defteri açıldı, inciler ortaya saçıldı. Derken defter kalem iyi yaz yazmak için, iyi öğrenmek için var. Yani böyle bir şeyden bile dil öğrenme videosu yapabiliriz aslında. Yeni bir dil video öğrenmek. Yeni bir dil videosu yapabiliriz. <laughs> Ama biraz doğal akışına bıraktım artık ya. Her şeyi doğal akışına bıraktım arkadaşlar. Bu Küçük Prens burada Fransızca orijinali var ama istediğiniz dilden bulabilirsiniz. Nietzsche, Zarathustra.
Bu da Versunkene. Yani bu da tüm dünyayı anlatan bir çok güzel sanatsal bir kitap. Evet, kitap da defter önerisi olabilir bu videonun başlığı arkadaşlar. Size hologramlı defterler, çok cici defterler, çok güzel kalemler ve çok güzel kitaplar öneriyorum. Kitap ve defter önerisi videomuz da burada bitmiştir. İyi günler, have a nice day.